Evet amirim. Cinayet. Adamın biri işkence edilerek denize atılmış.
Senden istediğim bir yıl boyunca sana vereceğim hayatı yaşaman.
Hala Sumru'yu mu düşünüyorsun?
Ne alakası var? Sıradan biri benim için artık.
İzlenebilir bir hayatın yoksa
Evet, başkasını seviyorum. Oldu mu?
Siktir git!
hayatı kendine izlenebilir kıl.
Buraya yazıyorum, kesin onun başının altından bir şeyler çıkacak.
Ne istiyorsun benden?